Adamı dikerler dikerler. Öyle donun yan, yanlışlıkla bir aşağı düşsün de bak seni Anadolu'da ne yapıyorlar. Bir düşsün aşağı donun yanlışlıkla bir bak. Adamı ne hale getiriyorlar. Erkek haline bakmadan hamile bırakırlar adamı ya. Bırakın bu işleri ya. Şuna bak ya, duyduğumuz hikayelere bak. Hepsi yörem yörem Anadolu işte bak. Yörem yörem Anadolu. Amasya Aksalur'a bir girdik. Bir şey bulamadık. Yani bu da adam gibi adamdır diyeceğimiz bir tane adam söyleyin ya. Göremedik. Sinop Türkeli Yazıcı'ya gittik. Bir tane adam gösteremedik ya. Herkesin bir hilesi hurdası var. Herkesin bir cinsel fantazisi var. Herkesin acayip acayip ilişkileri var. Kadınlarına göz koymalar var. Homoseksüellik var. Hepsi var. Urfa'ya gidiyorsun aynı. Çıkıyorsun Sinop'a aynı. İn İzmir market çalışanla aynı. Gel Antalya'ya. Ay biz böyleyiz böyleyiz. Zıkkımın dibini görüyorsun. Geliyorsun Kayseri'ye, değişen bir şey yok. Çıkıyorsun Nevşehir'e. Nezen Germiyan, Lütfiye Gündüz, Şehnaz Kahraman. Hiç değişen bir şey yok. Ankara'ya geliyorsun. Derya Deniz Ateş. Herkesi yakmış geçmiş. Evet, bugün Anadolu'nun şirin bir köyündeyiz. Bize şu anda bazlama yapıyorlar. Evet, bize sıkma köfte de yapmışlar. O sıkma değil de başka bir köftedir. O i'nin üstüne, i'nin üstüne i bir nokta koy, i yap. O sondaki a'yı e yap. Sonra gör ne yaptıklarını görürsün.